Merhaba değerli öğrenciler. Bugün sizlerle beraber 7. sınıf 2. kazanım kavrama testinin sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuz, 95 lira borcu olan Sinan 27 lira daha borç alıyor. Daha sonra borcunun 55 lirasını ödüyor. Son olarak borcunun 32 lirasını daha ödediğine göre Sinan'ın kalan borcu kaç liradır? Burada olumlu ifadelerin artı olumsuz ifadelerin eksiyle ifade edilmesi gerektiğini biliyoruz. 95 lira borcu var bunun. Eksi 95 olduğunu bilmeliyiz. 27 lira daha borç alıyor. Bunun da eksi 27 olduğunu bilmeliyiz. Borçları bir araya geliyor, toplanıyor. Daha sonra borcunun 55 lirasını ödüyor. Yani bu onun için olumlu bir durum. Artı 55, bu da onlarla bir araya geliyor ve en sonunda da 32 lirasını daha ödüyor. Şimdi arkadaşlar hemen burada işleme geçelim. Öncelikle eksi 95 ile eksi 27'yi toplayacağız. Negatifler toplandığı zaman negatif olarak kalıyor. Ve 90 ile 20'yi topluyoruz. 110. 5 ile 7'yi topluyoruz. 12. Burası eksi 122 oluyor. Şurada da artı 55 ile artı 32'yi toplayalım. 87. Şimdi 87'yi de buraya yazdık. Eksi 22 ile artı 87 bir araya geliyor, toplanıyor. Hemen bakalım. Eksi daha çok olduğu için eksinin işareti kalır. 122'den 87'yi çıkarırız. 12'den 7 çıktı 5. 11'den 8 çıktı 3. Cevabımız eksi 35'tir. Yani bu ne demek? 35 lira borcu vardır. Şimdi de ikinci sorumuza geldik. Bir şehirde sabah sıcaklık eksi 3 derece olarak ölçülmüş. Öğlen sıcaklığın önceki ölçüme göre 9 derece arttı. Akşam ise bir önceki ölçüme göre 10 derece azaldığı görülmüştür. Burada yine başlangıçtaki sıcaklığı biz bir yazalım arkadaşlar. Başlangıçtaki sıcaklık eksi 3. Artış pozitif bir durum, olumlu bir durum. Ona göre 9 derece arttığına göre artı 9 yazacağız. Sonrasında da azalışın negatif olduğunu biliyoruz. 10 derece azaldığına göre bunu da eksi 10 olarak yazacağız. Ve bunlar üçü bir araya geliyor. Toplanıyor bunlar. Ve buna göre akşam ölçülen hava sıcaklığı kaç derecedir? Biz bunu bulacağız arkadaşlar. Eksi 3 ile artı 9 toplandığında buranın artı 6 olduğunu görüyoruz. Artı 6 ile de eksi 10'u topladığımızda Eksi 4 olduğunu görüyoruz. Yani hava sıcaklığının eksi 4 derece olduğunu buluyoruz. Üçüncü sorumuza geldik. Deniz seviyesine göre 11 metre derinlikte bulunan bir dalgıç önce 5 metre yukarıya çıkıp daha sonra 2 metre aşağıya dalıyor. Buna göre dalgıcın son durumda deniz seviyesine göre konumunu veren işlem aşağıdakilerden hangisidir? Burada seçeneklere bakmamıza hiç gerek yok arkadaşlar. Yapacağımız şeylerin şu. İfade olumluysa onun için artı, olumsuzsa eksi koyacağız ve bunların hepsi bir araya geldiği için toplama işlemi olduğunu ifade edeceğiz. 11 metre derinlik. Bu olumsuz bir ifade. Eksi 11. Daha sonrasında 5 metre yukarıya çıkıyor. Bu onun için olumlu bir durum. Artı. Sonrasında da 2 metre aşağıya dalıyor diyor. Bu negatif yöndedir ve bu işlemi biz nerede görebildiğimize bakıyoruz. Cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Dördüncü sorumuzdayız. Bir odadaki termometrede sıcaklık 28 dereceyi göstermekteyken odanın sıcaklığını dakikada 4 derece düşürebilen bir klima açılıyor. Klima açıldıktan 8 dakika sonra odanın sıcaklığı kaç derece olur diyor. Şimdi başlangıçtaki sıcaklığı yazalım. 28. Bu artı bir değer. Sonra her bir dakikada 4 derece düşüyor. Düşüş olması demek eksi 4 ve bunun 8 dakika boyunca gerçekleşmesi demek, 8'le çarpılması demek. Sonra başlangıçtaki ısıyla, sıcaklıkla düşen sıcaklığın toplanması lazım arkadaşlar. 4 kere 8 32, burası eksi 32, burası artı 28. Bu ikisini topladığımızda son durumda odadaki sıcaklığın eksi 4 derece olduğunu görüyoruz. Cevabımız B seçeneği. Beşinci sorumdayız. 20 soruluk bir testte öğrenciler doğru cevapladıkları her bir soru için artı 5 puan, yanlış cevapladıkları her bir soru için ise eksi 3 puan almaktadır. Bu testin tamamını cevaplayan bir öğrenci 14 soruyu doğru cevapladığına göre kaç puan almıştır diyor. Şimdi tamamını cevaplamış. O zaman bu arkadaşımızın 14 doğrusu var ve 6 da yanlışı var. Şimdi doğrular için 5 puan alıyor. 14 çarpı artı 5. Yanlışlar için ise 6 çarpı eksi 3. Doğrudan aldığı puanlar ve yanlıştan aldığı puanlar bir araya geldiği için bu işlem toplama işlemi. 14 ile 5'i topluyoruz. 70. 6 ile 3'ü eksi 3'ü çarpıyoruz. Eksi Eksi 18, 70 ile eksi 18 bir araya geliyor. Buradan artı 18 eksi 18'i götürüyor ve öğrencinin 52 puan aldığını biz buluyoruz. Cevabımız C seçeneği. Şimdi de 6. sorumuza geldik. Yukarıda bir apartmanın asansör kabinindeki tuşlar verilmiştir. Bu apartmanda Eylül Zeynep'ten 5 kat aşağıda, Hayat ise Zeynep'ten 6 kat yukarıda oturmaktadır. Eylül, Zeynep ve Hayat asansöre birlikte binmiş ve oturdukları katlara gitmek için tuşlara basmışlardır. Buna göre Eylül, Hayat ve Zeynep'in bastıkları tuşlar hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar bakalım bu asansördeki tuşlara. En büyük kat numarasının 10, en küçük kat numarasının ise eksi 1 olduğunu gördük. Şimdi Eylül Zeynep'ten 5 kat aşağıdaymış. Öncelikle Zeynep'i biz buraya yazalım. Zeynep'ten 5 kat daha aşağıda olduğunu biliyoruz. Yani eksi 5 inmesi lazım Eylül'ün. Hayat ise Zeynep'ten 6 kat yukarıdadır diyor. Artı 6 çıkacak Hayat. Şimdi bundan sonra bakalım arkadaşlar. Seçeneklere bakalım. Eylül, Hayat ve Zeynep. Eylül eksi 1. kattadır diyor. Hayat 10. kattadır. Zaten baktığımızda Hayat ile Eylül arasında 11 kat olduğunu görüyoruz. Biz bunu A seçeneğinde görüyoruz. Eylül ile Hayat arasında 11 kat var. B seçeneğinde bu ikisi arasında 10 kat var. Bu ikisi arasında 9 kat var. Ve D seçeneğinde de biz bunu göremiyoruz. O zaman ne diyoruz? Zeynep 4. kattadır. Hayat 6 kat yukarıda olduğu için 10. kattadır. Eylül ise 5 kat aşağıda olduğu için eksi 1. kattadır. Ve 6 numaralı sorunun yanıtı ise A seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Şimdi 7. soruya geldik arkadaşlar. Aşağıda bir iş yerindeki doğalgaz kombisinin 3 farklı kademesi ve bu kademelerin 1 saatte harcadıkları gaz miktarı verilmiştir. Aynı gün içerisinde kombi saat 9'da 3. kademede çalıştırılmaya başlanmış, saat 12'de 1. kademeye düşürülmüş ve saat 18'de kapatılmıştır. İş yerindeki doğalgaz sayacı saat 9'da 50 metreküp gaz olduğunu gösterdiğine göre bu sayaç saat 18'de kaç metreküp gaz olduğunu gösterir. Biz elimizdeki gaz miktarını biliyoruz. Öncelikle 3. kademede kaç saat çalıştığına bakalım. 3. kademede 9'dan 12'ye kadar çalışıyor. Burası 3 saat olur.
12'den 18'e kadar da birinci kademede çalışıyor. Burası da 6 saat olur. Hemen burada harcanan gaz miktarlarını hesaplayalım. 2 kere 6 12 burada harcanır. 3 kere 5 15 de burada harcanır. İkisini topladığımızda 27 metreküp harcanmıştır. 50 metreküp gazdan 27 metreküpü çıkardığımız zaman 3 23 metreküp gaz kaldığını görürüz arkadaşlar. 8. sorumuza geldik. Kaan ve Doruk hava sıcaklığını tahmin etmeye çalışıyor. Termometreye baktıklarında gerçek sıcaklığın Kaan'ın tahmininden 3 derece yüksek, Doruk'un tahmininden ise 1 derece düşük olduğunu görüyorlar. Kaan'ın tahmini eksi 8 derece olduğuna göre Doruk'un tahmini kaç derecedir diyor. Şimdi bakalım, öncelikle Kaan'ı yazıyoruz. Kaan eksi 8 santigrat derece. Şimdi gerçek sıcaklığın Kaan'ın tahmininden 3 derece daha yüksek olduğunu biliyoruz. O zaman gerçeği daha fazla olduğunu bilmeliyiz. O zaman bunun üzerine eksi 8'in üzerine 3 eklediğimizde eksi 5 olduğunu bulduk. Peki Doruk'un tahmininden ise ne diyor? 1 derece daha düşüktür diyor. Hemen Doruk'un tahminine bakalım. Doruk ise 1 derece daha düşük olduğunu görüyoruz. O zaman ne yapacağız? Bunun eksi 4 olduğunu göreceğiz ve cevabımız D seçeneğidir diyeceğiz arkadaşlar. 9. sorumuza geldik. Aşağıda 3 farklı ilde aynı gün içinde ölçülen en düşük ve en yüksek hava sıcaklık değerleri verilmiştir. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Ağrı'da ölçülen en yüksek sıcaklık Trabzon'da ölçülen en düşük sıcaklıktan 4 derece fazladır diyor. Burada karşılaştırma olduğu için biz bunu çıkaracağız. Ağrı'da ölçülen en yüksek sıcaklığa bakalım. Eksi 1. Hemen Trabzon'da ölçülen en düşüğe bakalım. Şurada eksi 5. Eksi 1'den eksi 5'i çıkarıyoruz. Burada çıkarma işlemini eğer ki yapamıyorsanız toplamaya dönüştürelim demiştik. Bununla bunu toplamaya dönüştürdük ve eksi 1 ile artı 5 bir araya geldiğinde artı 4 olduğunu gördük. Yani 4 derece fazla olduğunu gördük. Burası doğru diyoruz. <coughs> Ankara'da ölçülen en düşük sıcaklık, hemen bakıyoruz, Ankara'da ölçülen en düşük sıcaklık eksi 13 yazıyoruz. Trabzon'da ölçülen en yüksek sıcaklıktan 11 derece azdır diyor. Yine karşılaştırma var. Ankara'da ölçülen en düşüğü belirledik. Trabzon'da ölçülen en yükseğe bakıyoruz. Artı 2. Karşılaştırma olduğu zaman çıkarma yapmamız gerekiyor. Eğer ki yine bu çıkarmayı yapamıyorsanız işlemi toplamaya dönüştürün. Eksi 13 ile eksi 2'nin toplandığını görürüz bu arada. Eksi 15 olur.
Ve bunun yanlış olduğunu görürüz. 9 numaralı sorumuzun yanıtı B seçeneğidir deriz arkadaşlar. Şimdi 10. sorunun çözümüne geldik arkadaşlar. Bir matematik öğretmeni öğrencilerden günlük 50'şer soru çözmelerini ve her gün için yaptıkları çizelgenin üzerine kaç soru fazla ya da eksik çözdüklerini yazmalarını istiyor. Örneğin 55 soru çözülen gün için çizelgeye artı 5, 40 soru çözülen gün için eksi 10 yazmalarını istiyor. Adanın pazar günü hariç bir hafta içinde çözdüğü soru sayılarını gösteren çizelge aşağıda verilmiştir. Ada çizelgede verilen hafta için toplamda öğretmenin istediği sayıda soru çözdüğüne göre pazar günü kaç soru çözmüştür diye soruyor bize. Biz bunu bulacağız. Şimdi 6 gün çözdüğü eksik ya da fazla soru sayısını biz buradan bakınca anlıyoruz. O zaman hemen bunları toplayalım. Eksi 7, artı 8, eksi 4, eksi 5, artı 11 ve eksi 5. Bunları topladığımızda pazar gününe eksiğimiz mi kalıyor, fazlamız mı kalıyor? Biz bunu belirleyebiliriz. Öncelikle eksileri kendi arasında toplayalım. Şu da eksiydi. Eksi 7, eksi 4 daha 11, eksi 5 daha eksi 16 ve eksi 5 daha eksi 21 oldu. Hemen artıları da kendi arasında toplayalım. Artı 8 artı 11 daha artı 19 oluyor. 21 tane eksikliği ve 19 tane fazlalığı var. O halde bu 6 gün içerisinde 2 tane eksik sorusu kalıyor. O zaman pazar günü 50 soru çözmesi gerekiyor normalde. 2 tane eksikliği var 6 gün boyunca, onu da tamamlaması gerekiyor. Yani çözmesi gereken soru sayısı, şuraya artı 2 yazalım. Çözmesi gereken soru sayısı da 52 olmalı diyoruz arkadaşlar.